Başka bir erkek bana bunları söylese 10 üzerinden kaç sinirlenir? Gülüşün çok güzel.
10.
Bu şarkıyı dinleyince aklıma sen geliyorsun.
10. Böyle şey mi olur?
<laughs> Ama belki Karadeniz türküsüdür.
Ne belki? 10 10.
<laughs> Çok başarılı bir kadın.
10. İş hayatında çok başarılısın falan diyorsa o sıkıntı değil yani, 5 falan olur da öbür türlü söyleme üslubu falan burada önemli tabii yani. Ben 5 diyorum.
Önemli, evet. Seninle her şeyi paylaşabileceğimi düşünüyorum.
10. Başkasıyla paylaşabilir. Senden niye paylaşsın? <laughs>
Saçlarını çok beğeniyorum.
10. Evli bir insanın saçını niye beğeneceksin yani?
Doğru diyorsun. Bana çok güven veriyorsun.
Dediğim gibi burada da üslup, konuşma, konu nerede geçiyor ona göre değerlendirilmesi lazım.
Değil mi? Mesela benim klinikte bir hastam bunu diyorsa.
Yani iş o yüzden çok şey değil yani. Böyle 4, 5.
Geliyor. Ercan çok şanslı.
Kızmam ya. Şansı görüyorsa güzel bir şey yani. En azından benle olduğunu, benim olduğunu, işim olduğunu biliyor yani.
O zaman sonucu geliyor. Annem senin gibi bir gelin istiyor.
Allah nasip etsin kardeşim. <laughs> Kapatabilirsin. <laughs> Senin her şey.